Kedin takla atıyorsa sen bir eğitmensin demektir. Ama daha çılgınını duymaya hazır mısın? Hayvanlar senden bile çılgın olabiliyor. Hiç kaykay yapan bir köpek gördün mü? Evet, doğru bildin. Dört tekerlek üzerindeki en havalı köpek Ollie ile tanış. Şimdi de şarkı söylemeyi seven şu papağana bir bak. Polly en sevdiğin pop yıldızından bile daha iyi şarkı söylüyor. Bir dakika, dahası var. Saklambaç oynamayı seven bir hamstera ne dersin? Minik, tüylü bir ninja gibi ve bazı keçilerin ağaçlara tırmanmayı sevdiğini biliyor muydun? Onlar hayvanlar dünyasının dağcıları gibiler. Şimdi de komik arkadaşımız maymundan bahsedelim. Bu ufaklık şapka takmayı ve komik danslar etmeyi çok seviyor. Ve dans eden penguenimizi de unutmayalım. Buz üzerindeki bir smoking gibi. Peki en sevdiğin hayvan hangisiydi? Yorumlarda bize bildir. Ve unutma, hayvanlara karşı her zaman nazik ol. Onlar bizim vahşi ve harika dostlarımız. Daha fazla eğlenceli ve tüylü anlar için bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça